Yavaş yavaş yarışmacı arkadaşlarımız aramızdan ayrılıyor. Evet, şu ana kadar, şu ana kadar sistemimizin seçmediği yarışmacı arkadaşlarımı görebilir miyim? Kaç kişi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hala o kadar var mı? Enteresan, enteresan. Evet, bu arkadaşların hepsi bir anda alanın bütün kaderini değiştirebilir bu arada, aklınızda olsun. Evet, şimdi bu arkadaşlarımdan, yarışmacı arkadaşlarımızdan birisini sistemimiz yine seçecek. Ve sistem yeni yarışmacımızı seçsin lütfen. Yeni yarışmacımızın adı Narin. Evet Narin. Konuşmadan önce hemen komşu kategorilerini bir görelim. Deyimler, yabancı müzik grupları, yabancı kadın şarkıcılar ve işaretler. Evet, arkada büyükçe bir alan var şu anda. Orada büyük bir alan var.
Böyle başarılı bir hocayla yarışmak bana zevk verir. Yenilsem de yensem de. O yüzden Aykut Bey'i sahneye davet
Teşekkür ediyorum.
Hadi gelin bakalım, buyurun.
ediyorum. Bravo! Hadi Aykut abi. <laughs> İnşallah. Ay oldu. Haftalardır deyimler kategorisini çalışıyorum. Aykut abinin alanı benim olacak.
Narin hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Tekrar hoş geldin Aykut.
Hoş bulduk Oktay Bey.
Evet arkadaşlar. Narin, seni biraz tanıyalım.
Merhabalar, ben Narin Polat. yirmi bir yaşındayım. dört gün sonra yirmi iki olacağım inşallah. <laughs> Ee, onun dışında üniversite okuyorum. Bilgi Üniversitesi'nde odyometri okuyorum. Lisede hemşirelik okudum. Ee, şimdi dansla ilgileniyorum. Ayrıyeten fotomodellik ve oyunculuk yapıyorum profesyonel olarak. Çok heyecanlıyım. <laughs> Kalbim çok hızlı atıyor ve buradan gerçekten yarışmacı arkadaşlarımı izlemek çok güzel. Çünkü cidden haftalardır bekliyorum artık o dar alanda artık elenirsem eleneyim <laughs> kafasındaydım. Ayaklarım titriyor bu arada.
Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
<laughs>
Keyfini çıkar sadece lütfen.
Tamam.
Çünkü şu an belki de yarışmanın kaderini bile değiştirebilir bu hamlen. Herkes senden korkuyordu Aykut ama o sana meydan okudu.
Evet.
Değil mi?
Güzel oldu. Narin'le bakalım nasıl kapışacağız.
Ha.
Ben Aykut Bey'le yarışmayı çok istiyordum. Hatta dün beni seç, beni seç diyordum. Çünkü kuşlar konusunda güveniyordum kendime. Ama bir türlü seçmedi. Sonra beni seçecek olan arkadaşlar da erkenden elendi. Bu da üzdü beni. <laughs> Bir de yanımdaki yarışmacılar sürekli değişti.
Bu yarışmadan çıkan arkadaşlarımızın hepsi o kadar donanımlı gidecekler ki başka bir yarışmaya giderlerse her konu hakkında bilgileri olacak <laughs> arkadaşlar. Çünkü sürekli çalışmak zorunda kaldılar, sürekli strateji oluşturmak adına sürekli eve gidip araştırmak zorunda kaldılar ve birçok şeyi öğrenmek zorunda kaldılar. Ama bu ileride işlerine yarar mı, bir yarışmacı olarak yarar mı veya e, normal hayatlarında yarar mı bilemeyeceğim ama bir şekilde yarayacak. Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Peki. Türk Dil Kurumu atasözleri ve deyimler sözlüğünde yer alan ve herhangi bir yeri boşluklu olarak verilen deyimi sadece eksik olan kelimeyi veya kelimeleri tam ve doğru şekilde söyleyerek tamamlamanızı istiyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık. Teşekkürler.
Peki. Kapışma başlasın o zaman.
Başarılar.
Başarılar Narin.
Kaba, e, bal gibi üste, bal gibi üste çıkmak. Kaymak gibi. Sabun, pas, zeytin. Zil çalmak.
Deve yapmak.
Pas. E, armut. Elma düş. Armut düş, ağzıma düş. Pas. Tuttuğunu yalama. Tuttuğunu yut. Pas.
Narin hepsi çok kolaydı ya.
Hepsi çok kolaydı ve pas demeyi unuttun yine.
Pas demeyi unuttum. Ben orada izlerken yarışmacılara diyorum ki pas desene, pas desene ama gerçekten burası hiç öyle olmuyor.
Ba- diğer yarışmacılarımızın yaptığı gibi.
Ben birçok bilgi yarışmasına katıldım, münazara yarışmalarına katıldım. Ama burası hiç öyle değil, çok farklı bir yer gerçekten. Bir de ilk defa yarışmaya katılıyorum. Ee, çok farklı oldu benim için. Heyecanıma yenik düştüm bence. Ben öyle düşünüyorum ama erken bir veda oldu.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun dediğim gibi. Benim için bir tecrübe oldu.
Sağlık olsun.
Sizinle karşı karşıya gelmek benim için bir onur, şerefti.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
O yüzden hiç e, sorun değil.
Teşekkür ederim.
Yarışmacı arkadaşlarımı tanıdım. Çok güzel insanlar tanıdım. Onun dışında arkadaki ekip arkadaşlar da çok iyiydi. Onların da emeklerine sağlık. Her şey için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Narin.
Bütün yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hak eden kazansın inşallah.
Narin, senin alanını, senin alanını Aykut'un alanına ekliyoruz ve hemen tablo böyle ortaya çıkıyor. Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Tekrardan başarılar diliyorum.
Sağ ol Narin.
Çok heyecanlandım. Yani ayaklarım titriyordu resmen oradayken. E, buz kesildim. Bence o yüzden elendim. Yoksa alabileceğimi düşünüyordum.